Yayın açmazsan bu çok çok acıtır. Geçmiş yayınlarda
Çift ses yapmış bir de ya.
bulacağım seni. Pipinde ne varsa dilimde hepsi. Ahmet'im biz seni sevdik seni. Çetinde sayısız cevapsız havlama. Bir seni kıskanıyor, hep eril haklı diyor. Twitch'i yakalı, krallı kuralı, yayını açmayalı uzun zaman oluyor. Oyuncu koptu, Jaho'mu bıraktı. Yayını açtığın anda nedense kalktı. Ferit'in aklı aheste aheste alınır. Kazandım zannetsin turuncu sakallı. Oyuncu koptu, Jaho'mu bıraktı.
Abi güzel. Fena söylememişsin. Güzel emek. Ama sıkıntı şarkı seçimi abi. Ben böyle şarkıların bu ritmini bile duyunca var ya, vücudumda bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Cevapsız çınlamaya laf mı attın sen?
Ya abi şarkı bile diyemiyorum.
Dünyanın en güzel şarkısı.
3 notayla çaldın orospu çocuğu. Nasıl dünyanın en güzel şarkısı oluyor?
Çünkü kalitesiz şarkı. Daha ne bekliyorum? 5 nota mı bekliyorum bu şarkıdan?
3 nota şarkı ya. Hocam önceden bağış